Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yeni serimiz olan Bed Wars hayırlı uğurlu olsun. Bed Wars'ı belki bileniniz vardır. Yeni çıktı serveri. Ya yeni dediğim bir ay oldu. İşte ulan çok pis lag var. Aa, lagda kaldım. Neyse anlatırım, bir şey olmaz. Arkadaşlar eğer siz de Bed Wars oynamak istiyorsanız like atıp abone olun. Ya bu videonun açıklama kısmında zaten IP'sini vereceğim. Portu zaten değişmiyor. Adını da zaten siz veriyorsunuz. Size elimden geldiğince güzel video sunmaya çalışacağım. Sesim gelmiyorsa özür dilerim. Bu arada yeni oynuyorum. İlk defa gördüm. Ay normalde bunun başka şeylerini oynadım da. Böyle bunun Çin'i falan oynadım da bu harita yeni geldi. Adı Birik hatta, Birik. Birik. Orta şura olsa gerek. Bu harita niye bu kadar küçük ya? Çok değişik bir haritaymış ha. <clears throat> Biraz bloğa banacağım. Lan ne yapıyorsun züppe? Bir. Hatta direkt kapattılar. Ya hadi ya. Niye bu kadar yavaş oluyor? Şöyle lan şunu. 8, 12, 16, 20, 24, 28, 34, 36, 40. 2 64'lük alacağım işte. Arkadaşlar açıklama kısmında Instagram adresimi de vereceğim. İsteyen takip edebilir. Ya belki unuturum yani. Boş verin ya. Açıklama kısmında IP'si olacak zaten. Dediğim gibi serveri. Biraz daha alak da. Gelişmeden oynamam. Ha direkt ortaya gittiler ya. Şimdi. Aa, turuncu takım. Tamam iyi. Bir kazma. Dört. Bu ne laga bak ya. Dört yeter mi bilmiyorum. Bir dakika, almadığımız ne kaldı? Şöyle, şöyle. Ah, şöyle. Ya laga bak ya. Laga bak ya. Laga bak ya. Arkadaşlar ses geldiyse özür dilerim. Şöyle.
Ya hadi ya. Yata et sonra çubuk. Bakayım başka. Ha, başka da bir şey kalmadı herhalde. Biz yatağı savunak o yeter. Arkadaşlar yatak kırılmasın yeter. Öyle hatta çok gelişmiş gelelim. Yatak kırılmasın ne olursa olsun. Şuraya alayım. Aha adam mı geliyor? Ha bizden. Şimdi ben bir adaya assassin yapmak istiyorum. Canım assassin çekti. Eyvallah eyvallah. Şimdi böyle bir chestplate alayım. Demir. Heh, iyi. Şimdi oraya nasıl giderim? En iyisi şöyle. Al şunu. Abi lag'dan korkuyorum ben ya. Arkadaşlar blok lagı olursa sıçtık. Adamlar bizi görmesin yeter. Blok lagı olduğu an aşağı uçarız. Ücretsiz hava yolları. Adam aha gördü mü? Koş bacım. Koş. Koş. Hadi hızlı hızlı hızlı. Lan green kim? Şunlar green mi gitti? Ha. En uyuz olduğum şey var ya, adamlara o kadar uğraşıyorum gitmeye. Bir bakıyorum yatakları kırık. Samanyolu TV'den oyunculuk istiyorlar. Gerçi kapandı oraya. Adamlar görecek yani. Yukarıdan gidiyor. Ya bloğa bak. Baga bak. Böyle yavaş yavaş çıkar. Gördü ya. Ya gördü ya. Ya gördü anasını ya. Gördü değil mi? Çok görünüyorum zaten de. Aşırı görünüyor. Görünüyor zaten imkansız. Ama onların mallıklarına bağlı yani.
Yol yapıyoruz. Ah, adam gördü mü? Bir dakika, biraz daha yukarı. Allah. Of. Adam gittik bakın. Ne haber hacı? Gidiyoruz nereye kadar gidecek? Adam anladı. İkisi biliyor, biri bilmiyor. Adam baksana bana görsün. Adam bana baktı. Hadi hadi, az kaldı az kaldı. Şimdi ben nasıl Assassin's Creed yapabilirim? Bir dakika, adam beni görmesin. Aha, adam geliyor. Gel. Gel. Emekçilerden kalmayın ha. Gel. Bak şimdi kar topum olacak var ya. Purple biz miydik lan? Biz turuncuyduk değil mi? Bir bunlarınkiyle bizimki kalmış herhalde. Bir dakika. Ya ağzına tüküreyim ya. Yanlışlıkla orayı açtım ya. Öldürdüm yoksa var ya. Çıkarttınız mı içine? Bir onlarınki kaldı zaten. Direkt ilkini oradan gitti. Yaptım oradan gitti. Ne kadar blok olursa. Hadi amacım onların. Şöyle az alalım ya. Zaten yol var. Ya yok ananın. Birisi ok attı lan. Ok atıyor. Lan kim ok atıyor? Vay anasını, benim yaptığım yoldan kaydı. Ah, helal sana. Gel lan. Hala atıyorlar. Dur lan, kar topumu getirin bana. Al şu kar topunu lan. Burada mıydı? Evet. Ulan iki tane. Arkadaşlar bir dakika. Allah. Split kontrol. Heh. Neredesin lan? İn lan aşağı.
Çok kötü gitti. Adam geliyor. Gitmiyor ki. Lan o bir düşse var ya. Şimdi geri düzelt ya, ben böyle oynayamıyorum. Dur, o bizimkine gelmeye çalışırken ben ona baskın yapacağım. Dur hemen yay ve ok alalım. Al al al. Çekildi. Yay. Bir de arkadaşlar bunda şey. Mesela sınırsız. O yönü çok iyi. Lan. Heh. O kırmızı mı? Gitmiyor ya. Bok. Onunu vurdum. Oho, kendi adamı yanlışlıkla vurdum ya lan. Ha, adam onun dikkatini inşallah dağıtmıştır. Bir dakika. Bir dakika. Allah, burada da red var lan. Zaten bura redlerin de. Aha, adam şu anda sesini yapıyor. Aha, kırıyor. Kırıyor. Kır lan. Helal sana. Hadi az kaldı. Dur ben oklayayım. İn lan aşağı. Kırdı, kıracak. Düş lan. Ok çok kötü gidiyor be abi. Öl lan. Öl lan. Lan vuramıyorum ki. Ok çok kötü gidiyor ya. Vurdum. Hadi. İşte bu. Profesyonel lan kıramadın mı? Lan akıllı, ben onu vurmak için. Aha şimdi mi kırıyorsun ya? Hadi hadi. Hücum hücum hücum. Direkt öldürüp yalnız orada efsane iyi vurdum ya. Ok gitmemesine rağmen. Şaka. Hepsi oraya mı girdi lan? Bir dakika. Bir dakika. Ya oğlum işkence çektire çektire. Bokunuzu çıkara çıkara öldüreceğim. Bekleme. Ben de yardım edeyim arkadaşlar. Al şuradan baba gibi. Ha, ne alabilirim? Geç oraya.
Aptalın oğlu. Ve kazandık arkadaşlar. İşte bu, işte bu. İlk bölümümüz iyi geçti. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.